Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yine dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. NBA heyecanı araya girdi şimdilik ama bizde futbol heyecanı ve basketbol heyecanı bitmek bilmez. Bu videoda gündemimizde Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nden Darüşşafaka Lassa Fenerbahçe Beko heyecanı maçı. Trendyol Süper Lig'den Kasımpaşa Çaykur Rizespor, Hatayspor Beşiktaş mücadeleleri ve Trendyol 1. Lig'den Eyüpspor Erzurumspor müsabakası yer alacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Platin yüksek oran kasamız başladı. Aralık ayında şu anda biraz daha hazırlık aşamasında gibiyiz aslında. Isınıyoruz yavaş yavaş bu kasaya. Ocak ayında tam gaz dolu dizgin bu kasamızla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Katılım ayrıcalıkları artarak devam ediyor. Yeni yılda Ocak ayı kasası sistemi, platin teklilerimiz, yine platin üyelerimize özel olarak bu platin yüksek kasamız birçok ayrıcalık katıldı. Gelin bu yeni kasamız olan platin yüksek oran kasasının ayrıntılarını tanıttığım videoyu sizlerle bir paylaşayım. Ardından gündemimizdeki karşılaşmalara geçelim hemen. Günlerdir beklediğimiz an geldi. Bu videoda sizlere platin yüksek oran kasasını tanıtacağım. Kasa sistemimize sadece katıl butonundan platin üyelik edinen arkadaşlarımız erişebilecek. Hedefimiz yine ay sonunda kârda olabilmek. Tabi diğer kasalarımız da devam etmekte. Katılım ayrıcalıkları artarak devam ediyor. Bunu atlamayalım. Bu sistemde yüksek oranlı sistem kuponlarına yöneleceğiz. Genellikle sistem 3-4 yapacağız. Kuponları bir maç kaybetse dahi o gün yatırdığımız tutarı amorti edecek şekilde oranlayacağız. Ortalama kupon oranını 20 ila 30 arasında şimdilik öngörüyorum. Oranlar yüksek olduğundan kazanan bir kupon yaklaşık olarak kaybeden 5 kuponu nötrleyecek. Fazlası bizi kâra götürecek. Güven seviyesi, form durumumuz gibi çeşitli faktörler göz önüne alınarak kazanma kaybetme psikolojisini doğru yöneteceğiz. Kaybederken hırs yapmayacağız, kazanırken gaza gelmeyeceğiz. Oynama birimlerini bu faktörleri gözeterek oluşturacağız. Evet, Aralık ayının son bölümünde başlıyor bu kasamız. Ocak ayında tam gaz devam edecek. Şubat ayında tam gaz devam edecek. Kasamızın başarılı olacağını umut ediyorum. Şimdi yarın platin yüksek oran kasasında buluşmak üzere. Sizler de bu ayrıcalıktan faydalanmak isterseniz videonun altına link bırakıyorum. Katıl üyeliği o linkten edinilebilir.
Evet, gündemimize geçiş sağlayalım artık. Uzun bir giriş oldu. Bunun için affınıza sığınıyorum. Kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Kasımpaşa Çaykur Rizespor mücadelesiyle başlıyoruz. Trendyol Süper Lig'de 18. hafta heyecanı. Türkiye saatiyle 17.00'da başlayacak bu mücadele ve maç saatinde stadyum çevresinde 13 derecelik bir sıcaklık, açık bir hava bekleniyor. Çaykur Rizespor bu sezon çıktığı 16 karşılaşmada 7 galibiyet 4 beraberlik aldığı 25 puanla 7. sıradalar şu anda. Genç oyuncularla Shelby gibi çok tecrübeli bir ismi iyi harmanladılar. İyi bir kimya yakaladılar. Çok güçlü kuvvetli bir takım değiller ama zaman zaman ofansif olarak özellikle beklenmedik performanslar sergileyebiliyorlar. Kasımpaşa 16 maçta aldığı 6 galibiyet 4 beraberlikle 22 puanda 9. sırada yer alıyor 17. hafta öncesinde. Kasımpaşa da yine gol yollarında etkili bir takım aslında. Bu sezon Süper Lig'de attıkları 27 gol ile ligin en çok gol atan 4. takımı konumunda, düzeltiyorum 5. takımı konumunda Kasımpaşa. Ama kalelerini gole kapatmakta sıkıntı çekiyorlar. Bu maçta bu kısa önerilerden de kısa tüyolardan da anlayabileceğimiz gibi üste yönelmek benim için en uygunu. Şöyle bir bakacak olursak 2.5 üst denenebilir. Şimdi basketbol karşılaşmasıyla Darüşşafaka Lassa Fenerbahçe Beko mücadelesiyle devam edelim. Türkiye saatiyle 19.00'da başlayacak Ayhan Şahenk Spor Salonu'ndaki bu mücadele. Darüşşafaka Lassa 12 maçta aldığı 6 galibiyet 6 beraberlikle 13. sırada. Takımda pek çok isimle yollar ayrıldı. Yabancı rotasyonu günden güne daraldı. Yannis Tima ile de yolların ayrıldığı açıklanmıştı ama Tima takıma geri döndü. Çok garip işler oluyor Darüşşafaka'da. Maddi sorunlar yaşandığı aşikar. Yeniden yapılanma oluyor. Bakalım Daçka bu süreci nasıl atlatacak? Tabi aldıkları bir 5-6 galibiyet vardı ligde ki bu da onları ligde tutmaya zaten yetecektir. Reeder Samsunspor ve Yukatel Merkez Efendi'nin, hatta Çağdaş Bodrumspor'un bu sezon galibiyet almakta zorlanan takımlar olduğunu öngörürsek Daçka ligde zaten bir şekilde kalacak sayıda galibiyeti aldı. Sonrasında sorunlar yaşamaya, peş peşe mağlubiyetler almaya başladı. Şimdi önümüzdeki sezon nasıl bir yapılanmaya gidecek Darüşşafaka asıl? Önemli olan bu. Sponsorlarının da desteğiyle basketbolun içinde var olacaklar mı? Yoksa tıpkı geçmiş yıllarda bazı takımların yaşadığı gibi, HDI Sigorta Afyon'un yaşadığı gibi örneğin, yok olup gidecekler mi? Fenerbahçe Beko ise 12 maçta 9 galibiyet 3 mağlubiyetle şu anda bu karşılaşma öncesinde sıralanıyor. Sarı lacivertler Šarūnas Jasikevičius yönetiminde iyi bir çıkış yakaladılar. Oyuncular da garip bir şekilde Dimitris Itoudis'e karşı pozitif olmayan, olumsuz açıklamalarda bulunuyorlar ki yani Itoudis Evet, çok başarılı bir Fenerbahçe dönemi geçirmedi ama takımın başındayken sanki oyuncular saygılı gibilerdi ona karşı. Arada bir kopukluk görünmüyordu aslında. Fakat baş antrenör takımdan ayrıldıktan sonra yapılan bu açıklamalar, özellikle kaptan tarafından yapılan açıklamalar çok da hoş ve etik olmadı ama orası onların içindeki ayrı bir mesele tabii ki. Jasikevicius gelince Fenerbahçe ritim buldu. Daçka karşısında artık dağılmış, Daçka karşısında dağılmış derken kadro anlamında. Daçka karşısında Fenerbahçe'nin net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Handikaplar, baremler henüz belirli değil ama en düşük handikaptan maç sonucu 2 denenebilir, çift taneli bir fark görürsek de şaşırmam. Şimdi ilk kombinimiz bu şekildeydi. Kasımpaşa Rizespor üst, Daçka Fenerbahçe 2 dedik. Gelelim ikinci kombinimize. Hatayspor Beşiktaş maçıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak. Mersin'de oynanacak bu mücadele. Maçın hakemi Kadir Sağlam ve maç saatinde stadyum çevresinde 16 derecelik bir hava durumu, hava sıcaklığı bekleniyor. Beşiktaş 16 maçta 26 puan topladı. Rıza Çalımbay'la da maalesef yollar ayrıldı. Bir efsaneye bu şekilde veda edilmemeliydi ne olursa olsun. Ki Rıza Çalımbay da öyle namağlup ilerleyen bir takım falan, dolu dizgin bir takım falan devralmamıştı. Hatayspor 16 maçta aldığı 4 galibiyetle 19 puanda inişli çıkışlı performanslar sergilemeye devam ediyorlar ama Galatasaray karşısında gösterdikleri evlerindeki performans, yani evlerinde derken Mersin'de performans, onların büyük maçları nasıl oynayacağını sanki bir ön izlemesi, fragmanın niteliğindeydi. Beşiktaş'ta şu anda çok iyi bir şekilde gelmezken bu karşılaşmaya Hatay'ın buradan puan çıkarabileceğini düşünüyorum. 1-0 çifte şansa yönelebiliriz. Eyüpspor Erzurumspor Trendyol 1. Lig'de 17. hafta müsabakası. Eyüp Stadı'nda oynanacak karşılaşmayı açık kanal TRT Spor canlı yayınlayacak. Lider Eyüpspor 39 puanla şu anda rahat bir konumda. Evet, Göztepe karşısında beklenmedik bir mağlubiyet aldılar. Belki kaybedebilirlerdi ama bu skor beklenmiyordu. Yine de rahat bir konumdalar. Yani bir maç eksikleri var en yakın takipçileri Kocaelispor'a karşı. Buna rağmen 6 puanlık bir fark oluşmuş durumda. Erzurumspor da 19 puanda. Onlar bu sezon kümede kalma savaşı verecek gibi görünüyorlar. Fakat Giresun ve Altay'ın biraz daha koptuğunu söylersek oralardan, ki Altay son haftalarda kıpırdanmaya çalışıyor Yusuf Şimşek yönetiminde ama zor. Açık konuşmak gerekirse zor Altay'ın oralardan kurtulması biraz şu an maalesef. Maddi sorunları yeni başkanla aşabilecekler mi vesaire, oralar tartışılır. Ama küme düşecek 3. takım kim olacak gibi görüyoruz şu anda en azından Trendyol 1. Ligi. Orada da Tuzla aday ekiplerden birisi, birincisi bence. Eyüpspor'un Erzurumspor'dan çok daha kaliteli bir ekip olduğu da aşikar. Bu karşılaşmada Eyüp tarafındayım. Maç sonucu bir beklentim mevcut. Burada da biraz düşük orana kaçayım. Onun da toleransını sağlayın. Dar bültende maalesef bu şekilde. Tabi ilerleyen günlerde bülten genişleyecek. Özellikle yeni yılla heyecan artarak devam edecek. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yepyeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.